Can kurtarabilecek mi? Kurtardı. Bıraktı Şamil. Şamil kaleye gol! 3 oldu. 3 oldu. Harika bir gol. Belki de bu gol haftanın golü olacak. Şamil'den enfes bir gol. 3. Ayhan topun başında. Musa nefis bir gol. Harika bir gol. Onun ismini burada duymayı daha çok istiyoruz. Gel.
Bir orta. Hasan! Haftanın golüyle kapanışı yapıyor Hasan ve taraftarına koşuyor.